İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle anlatıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeyken Bedir Savaşı'na katılmış yaşlı sahabilerle beraber beni de danışma meclisine dahil etti. Hazreti Ömer istişareye çok önem veren bir insan. Her yaptığı işi istişareyle yapıyor. Geniş bir istişare alanı var. Yakın meclisine İbn Abbas'ı da davet ediyor. Genç bir delikanlı Hazreti İbn Abbas. Sahabilerden biri buna içerledi ve Hazreti Ömer'e bu neden bizimle beraber oluyor? Halbuki bizim onun yaşında çocuklarımız var dedi. Yani çocuğumuz yaşındaki bir delikanlı da bizim aramızda olmazsa olmaz mı zaten? Çok sayıda yaşlı, tecrübeli insan var. Hazreti Ömer bildiğiniz bir sebepten dolayı diye cevap verdi. Derken bir gün beni çağırdı. Hazreti Ömer ilme, akla çok önem veren bir insan. Dolayısıyla yaşa bakmıyor, ilme bakıyor. Diyor ki yani bu geldiyse bir sebebi var. Bu çocukta bir ilim var, akıl var. Ondan istifade etmek istiyorum ben diyor. Sonra bir gün diyor beni çağırdı ve büyük sahabilerin meclisine aldı. Bana öyle geliyor ki o gün benim bilgimi ve anlayışımı onlara göstermek istiyordu. Hissediyor İbn Abbas. Diyor ki beni bugün bunlara göstermek istiyor. Sahabilere sordu. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde diye başlayan Nasr suresi hakkında ne düşünüyorsunuz dedi. Manası nedir? Bir kısmı yardım görüp fetih gerçekleşince Allah'a hamd ve istiğfar etmekle emrolunmaktayız. Allah yardım ettiğinde, fetih nasip ettiğinde Allah'ı tesbih edelim. Subhanallah ve bihamdihi, estağfurullah ve etûbü ileyh. İstiğfar edelim, hamd edelim. Allah bunu emrediyor dediler diyor. Kimi yorum yapmadı diyor. Acaba başka bir şey mi soruyor Hazreti Ömer diye. Sonra diyor Ömer radıyallahu anh bana döndü. Ey İbn Abbas sen de böyle mi düşünüyorsun diye sordu. Ben hayır dedim. Peki ne diyorsun diye sordu. Ben de bu sureye Peygamber Efendimizin ecelinin kendisine bildirildiğini ifade etmektir. Bu sure Peygamberimizin ecelini bildiren bir suredir. Efendimiz'e ecelinin yaklaştığını haber veriyor. Yani nasıl bundan bunu anlayabiliyorsun ki? Değil mi? Normalde baktığımızda böyle bir şey anlaşılmaz. Ama ilimde derinleşince ve rasihune fil ilim diye ilimde rusuh sahibi olunca İbn Abbas gibi merakla bütün ayetleri, bütün hadisleri araştırıp onlar üzerine düşününce, onlarla ilgili rivayetleri toplayınca tabii ki insan artık farklı anlayışlara sahip olabiliyor.
Allah'ın yardımı ve fethi sana gelince ki bu senin ecelinin geldiğinin alametidir. Rabbine hamd ile tesbih et, af dile, mağfiret dile, çünkü o tövbeleri çok kabul edendir buyuruluyor dedim. Demek ki Peygamber Efendimiz bir vazife için gelmiş. Artık o vazifeyi tamamlamış, başarıya ulaşmış. E peki bunun sonunda da hamd, tesbih ve istiğfar istemiş. Ha, demek ki yolun sonuna gelmiş demektir. Hayatın sonunda bunları artırmak gerekir. Başka ayetlerden, hadislerden bunu anlıyoruz. Hayatın sonuna doğru Allah'a olan hamdi, tesbihi, istiğfarı iyice çoğaltmak lazım. Bu ayette bunu söylüyor. Demek ki Efendimizin hayatının sonu geliyor demektir. Bunun üzerine Hazreti Ömer, ben de bu sureden senin dediğinden başkasını anlamıyorum dedi. Yani bir peygamberlik vazifesi sona erdiğinde, yaklaştığında Allah'a hamd, tesbih ve istiğfar etmek lazım. Aynı şekilde diğer vazifeler, ibadetlerde. Namaz bittiğinde üç defa estağfurullah deyip sonra Allahümme entesselam diyoruz. Hac bittiğinde Cenab-ı Hak diyor ki işte Arafat'tan akın akın inin ve istiğfar edin. Allah'a zikredin, istiğfar edin. Haccın sonunda istiğfar. Bunun gibi bütün her türlü ibadetin sonunun istiğfarla bitmesini istiyor Cenab-ı Hak. Seher vakitleri istiğfar ederler diyor. İşte gece uzun müddet ibadet edip gecenin sonunda istiğfar etmek seher vaktinde. Bütün bunlar gösteriyor ki topladığımızda bir işin sonunu istiğfarla, tesbihle bitirmek, işin sonuna doğru Allah'a itaati, kulluğu artırmak gerekir. Hayatın sonunda aynı şekilde böyle olması lazımdır. Bu hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma hazretlerinin anlayış ve kavrayışının üstünlüğünü, Kur'an konusundaki bilgisinin derinliğini, dolayısıyla ilmin yaşta değil başta olduğunu ortaya koyuyor. İlimde derinleşmiş, çok gayretli bir insan. Kapı kapı gezerek bütün sahabilerden bütün bilgileri toplayan bir insan. Bu İbn Abbas Hazretleri bütün ayetlerle ilgili, hadislerle ilgili ne bilgi varsa topluyor. İbn Abbas'ın genç yaşına rağmen danışma meclisinde bulundurulmasına itiraz eden zatın Abdurrahman bin Avf Hazretleri olduğu Buhari'nin ikinci rivayetinde açıkça yer almaktadır. Abdurrahman bin Avf ilk Müslümanlardan yaşlı, aşere-i mübeşşereden bir zat. Diyor ki yani bizim oğullarımız bu yaşta diye acaba bir yanlışlık mı var diye soruyor Hazreti Ömer'e. Öte yandan hadis Hazreti Ömer'in devlet yönetiminde belli bir istişare mecliste çalıştığını, bu meclise öncelikle Bedir Savaşı mücahitlerini, sonra da ilim ve anlayışlarını yeterli gördüğü gençleri üye seçtiğini göstermektedir. İlim sahibi kim varsa diyor, genç yaşlı demeden Hazreti Ömer'in danışma meclisi üyesiydi. Bu meclise danışıyor. Bir karar çıkaramazsa, bir karar varamazsa biraz daha genişletiyor çevreyi.
Bütün ashab-ı kiram muhacirlere, ensara danışıyor. Sonra bütün cemaate soruyor. Sonra diyor ki akıllarının keskinliğinden istifade etmek için gençlere danışıyor. Gençlere, çocuklara varıncaya kadar soruyor Hazreti Ömer. En son bütün istişarelerden sonra kendisi bir karar veriyor ve azimle o kararda yürüyor. Onun için de pek e, hata yapmıyor. Hazreti Ömer'in isabetli oluyor genelde kararları. Fıkıh, onun için fıkıhta çok önemli bir yeri vardır Hazreti Ömer'in verdiği fetvalar, aldığı kararlarla ilgili. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecelinin yaklaştığı, zafer, Mekke'nin fethi ve insanların öbek öbek İslam'a girmeleri gibi üç işaretle bildirilmiş olması, onun peygamberliğinin delillerinden biri sayılmaktadır. Bu sebeple hadisi Buhari İslam'da peygamberlik alametleri bölümünde de zikretmiştir. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'i çok seviyor. Bir önemli bir vazife için onu göndermiş. O vazifede İslam'ı yaymak, insanların gruplar halinde İslam'a girişini sağlamak. Bu olduğu an vazifesi bitiyor ve fazla bekletmeden hemen katına alıyor Peygamberimiz. Ya tam zafer oldu. İşte Mekke fethedildi. Arap Yarımadası İslamlaştı. Artık İslam'ın safhasını bir sürelim, şöyle saltanatımızı genişletelim e, diye belli bir vakit daha vermiyor Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e. Dünyada çok fazla bulundurmuyor. Hemen vazifesi biter bitmez onun katına alıyor. Diğer işleri halifelere devrediyor. Halifeler İslam'ın tebliğini devam ettiriyor. Sonra onlardan sonra diğer Müslümanların omuzlarında bu vazife devam ediyor. Bu rivayet bizzat Allah Teala'nın Hazreti Peygamber'e ömrünün sonlarına doğru tesbih, hamd ve istiğfarı artırmasını emrettiğini göstermektedir. Bunun en kısa hali de Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah ve etûbü ileyh. Peygamber Efendimiz hayatının sonuna doğru bu zikri çoğaltmış. Çünkü bu ayet, bu surede bu emrediliyor. Hayatın sonuna doğru hayır ve hasenatı artırmanın İslam'da temel bir esas olduğuna dikkat çekiyor bu sure. İzâ câe Nasrullah suresi ve Efendimizin bu davranışı. Hadis burada kahramanları açısından değil, özü ve mesajı bakımından değerlendirilmiştir. Burada önemli olan Hazreti İbn Abbas'ın mecliste olması, Hazreti Ömer'in onu böyle davranması değil. Burada esas olan ömrün sonuna doğru hayırları, ibadetleri artırmak.
Bu bir anlamda hadisi fıkıh açısından değerlendirmek fıkhul hadis demektir. Hadisin bize anlatmak istediği, vermek istediği anlayış nedir? Bunu değerlendirmek. Demek ki ilim ve ulemanın değeri her şeyin üstündedir. İlim çok önemlidir. İstiğfar ve hamdin artır, arttırılması işlerin sonuna yaklaşıldığının tabii bir delili sayılmaktadır. Abdullah bin Abbas Kur'an bilgisinde bütün bir üstün bir mevkiye sahiptir. Ona tercümanul Kur'an denilmesi boşuna değildir. Tercümanul Kur'an, Kur'an'ın müfessiri, Kur'an'ı açıklayan insan diye Hibrul Ümmeh denilmiş. Bu ümmetin alimi diye e, bu konuda büyük, derin bir ilim sahibi İbni Abbas radıyallahu anhuma.